Alper Yildirim YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün İzmir Konak ilçesi Kültür Park Fuar Alanı içerisinde bulunan Atlas Pavyonu içerisinde Uluslararası Tekstil Bienalini gezeceğiz. Başlamadan önce Instagram adresim Farklı ve Değişik Hayatlar, TikTok Alper yirmi dokuz otuz beş. Videoyu beğenirseniz eğer beğen tuşuna basarak abone olursanız video başka kişilere değişir. Hadi başlayalım. Gülçin Aksoy'un hazırlamış olduğu içinden kol geçen puf eserini görüyoruz. Böyle göstereyim. Hediye Aksoy'un hazırlamış olduğu kumaş üzerine saçı, baskı, boyama türündeki eserini görmekteyiz. Böyle göstereyim. Gördüğümüz eserleri Onur Fendoğlu hazırlamış dostlar. Kumaş üzerine karışık teknik. Vahap Avşar'ın hazırlamış olduğu Binbir Gece masalları, halı kolajlarını görüyoruz dostlar. Böyle göstereyim ben. Vahap Avşar hazırlamış. İzmir Seferihisar ilçesinde yaşayan Ayfer Güleç hanımefendinin hazırlamış olduğu esere bakıyoruz dostlar. Yünle ipeğin buluşması. Ayfer Güleç Hanım'ın hazırlamış olduğu eseri görüyoruz. Böyle göstereyim. Sedef Nur Merve Özbek'in hazırlamış olduğu Yarım Kalan Hayatlar isimli eseri görüyoruz dostlar. Mustafa Boğa'nın hazırlamış olduğu Bir Adım Yakın isimli eseri görüyoruz. Nazan Azer'in hazırlamış olduğu Unutulmuş Zaman ve Şimdi isimli eserini görmekteyiz. Duygu Ebru Öngen hazırlamış dostlar. Keçe üzerine el baskısı, serbest el dikiş, keçe dantel ipliği, tekstil boyalarıyla hazırlanılmış. Arı mumundan hazırlanılmış eserleri görüyoruz dostlar.
Ayna ayna söyle bana, ilk elmayı kim yedi? İtalyan sanatçı Tatiana Villani'nin hazırlamış olduğu eseri görüyoruz dostlar. Böyle göstereyim ben. Nadide Acar Karaca'nın hazırlamış olduğu eserleri görüyoruz. Gülten Ataman Ayakta Uyumak isimli eserlerini görüyoruz dostlar. Nuray Atakan'ın hazırlamış olduğu Kağıt Bebeklerle Oynamak isimli eseri görüyoruz. İranlı sanatçı Nasrin Yosef hazırlamış dostlar. Sevil Duru'nun hazırlamış olduğu Hiçliğin Ortasında Coşkun Duygular isimli eseri görüyoruz. Saten beyaz kumaş üzerine tuval bezi. Sanatçı Sibel Gök'ün hazırlamış olduğu Bana Biraz Aşktan Söz Et isimli eseri görüyoruz. Tarlatan kumaş türünde dostlar. Suzan Batu'nun hazırlamış olduğu Kocaman Alice isimli eseri görüyoruz. Tekstil, alüminyum ve ahşap türünde hazırlanılmış.
Ebru Ceylan'ın hazırlamış olduğu Güzellik ve İdeal isimli eserleri görüyoruz dostlar. Böyle göstereyim ben. Maskeyi çıkar, hadi yüzleşelim. Serap Kanay hazırlamış dostlar eserleri. Böyle göstereyim, fotoğrafları var. Serap Kanay'ın hazırlamış olduğu eseri görüyoruz. Böyle göstereyim ben. Fehmiye Dilek'in hazırlamış olduğu Bir Moda Simyacısı isimli eseri görmekteyiz. Berna İleri'nin hazırlamış olduğu Barış İpeği ve İzmir. Kasnak üzerine ham ipek ve oya işlemeli eserlerini görüyoruz şimdi dostlar. Tuğba Büyükdoğan, Yaşam Boyunca Kumaşlar isimli eserlerini görüyoruz şimdi. Sarındığımız son kumaş kefen demiş. İrlandalı sanatçı Angel Burns'un hazırlamış olduğu eserleri görüyoruz. Şükrü Karakuş'un hazırladığı eserleri görüyoruz dostlar. Elvan Özkavruk Adanır'ın hazırlamış olduğu Antik Çağ'dan Yapay Zekaya Düşsel İzmir isimli eserleri görüyoruz. Böyle göstereyim ben. Böyle göstereyim dostlar.
Sabiha Tansu anısına özel koleksiyon. Bademler Sanat Köyü, Sabiha Tansu Etnografya Müzesi. Bademler Köyü, Urla. Meltem Şahin hazırlamış olduğu Karantina Arkadaşım isimli eseri görmekteyiz. Ozan Alp Hiç Yılmaz'ın hazırlamış olduğu eserleri görüyoruz. Daha önce Kemeraltı Antikacılar Çarşısı'nda çekmiştik eserlerini. The Later Art Gallery'de dostlar. Böyle göstereyim ben. Aynı eserler. Bu sefer de Uluslararası Tekstil Bienalinde karşımıza geldi. Özlem Kalmaz'ın hazırladığı eseri görüyoruz. Böyle göstereyim ben. Gerçekten şahane bir eser. Bu dünyanın ötesinden bir kumaşa ihtiyacım var.